Hadi Sinan. Uzaklaştı hadi.
Bir katlı hadi.
Hadi.
Eyvah eyvah, olmadı.
Bu, hocam olsun, idare et bunu.
<laughs> Olmaz.
He?
Baştan.
Baştan Allah seni bilir Sinan.
Sen bir daha gel.
Hadi. Sinan.
Sinan.
Bekle çıksın.
Sinan şuradan can bir daha gel sen.
Bir daha mı geleyim?
Hayır, olmadı.
Evet bir de hocam bir daha diyor. Hocamız.
Atlıyorum hocam.
Atla.
Bununki de biraz şey oldu ama.
O son anda kurtardı. Bu, bu da kötü gidiyordu.
Evet son anda hocam. Bu da kötüydü. Hadi Veli. Hadi abi.
Evet.
Çıkar triklerini. Kapat burnunu. Hadi. Normal şey yap ha. Helal ha. Bak hocam bak.
Evet, bu on numara beş yıldız.
on numara. on numara aferin.
Evet. Aferin. Bekle biraz. Acele etme.
Veli aferin sana on numara. Sırt üstü. Veli sırt üstü.
Harun çok konuşuyorsun ya.
Dikkat et. İp var. Dur abi.
İçeride ters abi.
Ters. Hadi ortak.
Tamam, acele etme. Gel abi.
Gel.
Ben de yükseklik korkusu var.
Bakma aşağıya.
Suya, suya girdikten sonra yükseklik kalmaz.
Dik yukarı bak. Yukarı bakacaksın direkt.
Karşıya bak. Yukarıda değil. Karşıya baksan yeterli.
Ya ya.
Ha, zorlama yok.